Geldiniz sosyete pazarına. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsminizi öğrenebilir miyiz?
Tuana.
Tuana ne kadar güzel bir isim. Güzel bir kız ve güzel bir kız güzel bir mısır yiyor.
Evet.
Peki kiminle geldin buraya Tuana'cığım?
Annemle.
Annemle geldik. Çok güzel. Ne yapıyoruz burada? Anne alışveriş mi yapıyor?
Evet.
Sana bir şeyler aldı mı alacak mı?
Aa.
Aa niye ama? Kış geliyor ihtiyacın yok mu?
Bebek al.
Bebek aldı. İşte en önemli ihtiyacın karşılanmış gördüğüm kadarıyla. Başka ayakkabı falan mont bir şeylere ihtiyaç var mı? Yok, hepsini aldın. Sosyete pazarından mı aldın? Aa, ama çok ucuz fiyatlar, çok uygun.
Daha yeni girdik buraya da.
Yeni mi geliyorsunuz efendim sosyete pazarına?
Evet ilk defa geliyoruz.
İlk defa geldiniz, hoş geldiniz. Nasıl buldunuz fiyatları?
Daha şimdi girdik dur bakalım.
Bakacaksınız fiyatlara.
Aha, bakacağız.
Peki iyi alışverişler, sağ olun.
Sağ olun.